Değerli kardeşlerim, Hatay Ovakent'teyiz. Yıkılmış ve yerine yenisi yapılmış prefabrik bir Kur'an kursunun içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi etrafımızda yavrularımız var, kızlarımız var. Bugün Konya'dan, Konyalı hayır sahiplerinin göndermiş olduğu emanetleri bunlara giydirdik. Montlarını giydiler. Biraz sonra da çantalarını dağıtacağız. İnşallah bunlar sevindiler. Gerçekten yüreklerine dokunduk bugün. Tabi sizler adına Allah razı olsun sizlerden. Sizlerin göndermiş olduğu bu hediyeler bu yavrularımıza bu kış gününde hakikaten güzel bir hediye oldu. Yüz güldürecek bir hediye oldu. Rabbim sizlerden razı olsun. Bakınız Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede infakla, hediye ile ilgili, bağışla ilgili ayetlerde bizlere müjdeler veriyor. Ben onlardan bir tanesini siz değerli kardeşlerimle beraber paylaşmak istiyorum. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Bakara suresinde buyuruyor ki, eğer siz Allah yolunda bir şeyi infak eder harcarsanız fe innallâhu yuhlifu, muhakkak ki Allahu Teala onun yerine size daha iyisiyle mukabelede bulunur. Malınızı bereketlendiriniz. Daha da önemlisi malınız eksilmez. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Ben şuna kesinlikle garanti veririm ki sadaka vermekle, infak etmekle mal eksilmez. Rabbim sizlerden razı olsunuz. Siz bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine dair, Kur'an-ı Kerim'in ayetine dair bir güzellikte bulunuz. Rabbim de sizlere onlarca güzellikte mukabele eylesin inşallah.